Ey yalnızlığa bürünen, kalk. Damlayan musluğun inadıyla yaşa hayatı. İşlek bir sokakta yürür gibi yaşa. Taytay adımlarla anne eteğine tutunur gibi. Avucuna sığmasa da hayat, hiç değilse serçe parmağından yakala. Belki hiçbir Mecnun gözlüklüyken seni sevmeyecek. Ki sen koçanda kalan mısır tanesi gibi sarı ve minnacık bir kadın. Ev yapsalar söğüt kovuğundan sığıvereceksin. İki güzel söz söyleseler kaşına gözüne yetecek. Tek çizgi ütülenmiş pantolon gibi ufuk. Kısık gözlerin bazen ufka bile yetmeyecek. Belki ölüm ilanından nihale yaparlar beş çay için. Yüzleri pas biriktiren nemli duvar gibi kadınlar. Kadınlar çok şey anlatır sana. Hele çenesinden hiç öpülmemiş olanlar. Belki oğlunun yaralı sırtını keselerken kurşun izlerince hem ağlayan hem gururlanan anneleri anlamayacak bu kutsalsızlık çağını aceleyle soluyanlar. Sen cebinde solmuş fotoğraf taşıyan adamlar görürsen işte onlarla konuş. De ki bayat ekmekler de mübarektir. De ki solan çiçekler yine çiçek. Değil mi ki kaderi dokuyan iplik rahmetten? Haydi kalk ey kimsesizliğe.